Anne çarşaflı, kızının göbeği açık. Baba beş vakit namazında sakallı amca, oğlu torbacılık yapıyor, uyuşturucu satıyor. Vaka bu, realite bunlar. Yaşanan olaylar bunlar. Ben burada hikaye anlatmıyorum. Bir hayal dünyasında da yaşamıyorum yani. Gerçekleri konuşuyorum burada. Ne ar kalmış, ne edep kalmış, ne haya kalmış. Büyüklere saygı yok, edep yok, utanma yok. Af buyurun da bir kadının ancak yatak odasında kocasına giyebileceği kıyafetle kadın bugün A V M'de dolaşıyor ya. Pazara gidiyor, pazara. Kocası da ona izin veriyor. Hatta bazıları kocası kolunda beraber gidiyorlar. Puh sana yazıklar olsun. Senin gibilere kitaplarda deyyus diyorlar, deyyus. La yedhulul cennete deyyuse. Deyyus cennete giremez diyor Peygamber aleyhisselam. Cennetin kokusu beş yüz senelik mesafeden duyuluyor. Deyyus cennete giremez, kokusunu da alamaz. Karısını kıskanmıyor adam ya. İnsan kıskanır kardeşim. Af buyurun da eşini kıskanmayan tek hayvan kimdir? Domuz, domuz. Domuz eti versen yemezsin. Ama kendin domuz gibi olmuşsun. Düğüne getiriyorsun karını. Af buyurun dekolte mini etekle. Karın çıkıyor orada erkeklerle, başka erkeklerle halay çekiyor. Kimin eri kimin neresinde belli değil. Kim kime dumduma. Hoplamalar, zıplamalar, kadın erkek karışık oynamalar. Allah'ın laneti yağıyor oraya. Konuştuğun zaman hoca biraz sivri konuşuyorsun diyorlar. Ya yanlışsam de ki yanlışsın ya. Harama haram demeyelim mi? Şeriatı anlatmayalım mı? Hakikati bahsetmeyelim mi? Kardeşim cennet yolu bu, cehennem yolu bu demeyelim mi? Hoca ne konuşacak, ne konuşacak? Hava durumunu mu anlatayım ben burada?